Evet arkadaşlar, T P olduk.
Günleri boş geçirmiyorum Part otuz dört. Arkadaşlar, sabah spora gittim. Bir yıl sonra ilk defa kon-, kol antrenmanı attım. Bakın, gördüğünüz üzere sağ kolum biraz böyle şey çap, yamuk gidiyor. Acıyor.
Arkadaşlar, şimdi işlem aldım. İşlemi ön kamerayla göstereceğim amına koyayım. Bakın kankalar. Bakın kankalar. Stopu şurada F V G vardı. Oraya attım. Ee, T P'yi de şurada low resistance likiditeler vardı. Oraya attım. Umarım gözükmüştür. Evet. Evet arkadaşlar, T P olduk. Ya mükemmel bir işlem açtım. Mükemmel ya. Ya yemin ederim hani ustalık işi ya. Bakın şurada C I S T var arkadaşlar. Kamera bok gibi, kusura bakmayın. Bakın C I S T'de bir kere D'di. İkinciye de D'di hatta. Ya mükemmel ya. Bu işlem mükemmel ama bak ta nereye gidiyor. Ananı avradını ya. Bak ta şuradaki likiditeye kadar gidecek. Abi mükemmel işlem. sekiz yüz dolar. Bak gerçekten istedim sekiz yüz dolar geliyordu. <laughs> Abi şu çakılışa bak. Ananı avradını ya. Bak iki kırk dört. Şuraya koysam dört. Oğlum vallahi geldi lan. Bakalım şu an canlı olarak izliyoruz. Oğlum ne işlem be. Oğlum ne kralım amına koyayım ya. Şuraya bak. Kamerayı sikeyim ya. Mükemmel işlem işte bu kadar. Yes. Bakın bakın hala gidiyor, hala gidiyor, hala gidiyor. Gitmeye devam ediyor. Allah'ım bu nasıl bir analiz? Bak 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 bak. dört dip. beş arar. Kanka bu büyük ihtimal şöyle yedi arara kadar gider. <laughs> Bakayım en aşağıdaki şey nerede? Bak ta şuraya kadar falan gidecek büyük ihtimal. Amına koyayım işleme gel ya. Trump'tan mesaj mı aldım be adam ya? Hey yavrum hey.